Altınpuan Gıda Bankacılığı Tedarik Sistemi'nin bir parçası olmaya hoş geldiniz. Bu videoda sisteme katılmak için ilk adımı nasıl atacağınızı, yani tedarikçi hesabı başvurusunu nasıl yapacağınızı göstereceğiz. İlk olarak altınpuan nokta com nokta tr adresine giderek tedarikçi başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Burada önemli bir nokta var. Tedarikçi hesapları bir bireysel kullanıcı hesabına bağlı olarak açılır. Bu nedenle form iki ana kısımdan oluşur: Bireysel kullanıcı bilgileri ve üye işyeri bilgileri. Formun ilk kısmında hesabı yönetecek olan sizin bireysel bilgilerinizi doğru ve eksiksiz girmeniz çok önemli. Sizden istenen bilgiler ad, soyadı, T C kimlik numarası, telefon numarası, e-posta adresi ve yaşadığınız şehir gibi temel bilgilerdir. Bu verilerin neden istendiği ve nasıl işlendiğine dair tüm detayları aydınlatma metni bağlantısından öğrenebilirsiniz. Formun ikinci kısmı olan üye işyeri bilgilerinde ise ilk olarak faaliyet gösterdiğiniz ili seçmelisiniz. Bu seçim hangi üniversite öğrencilerinin işletmenizin ürünlerine erişebileceğini belirleyeceği için kritik bir adımdır. Ardından faturalama ve yasal bildirimler için vergi dairesi, vergi numarası ve Mersis numarası gibi bilgileri, kullanıcıların sizi bulabilmesi için de adres, telefon ve e-posta gibi iletişim bilgilerinizi girmeniz gerekecektir. Başvuruyu tamamlamadan önce, kişisel verilerin işlenmesine ilişkin aydınlatma ve açık rıza metinleriyle hem bireysel kullanıcı hem de üye işyeri sözleşmelerini ilgili bağlantılardan dikkatli incelemenizi rica ederiz. Başvurunuzun bize ulaşması için bu şartların tamamını kabul etmeniz gerekmektedir. Başvurunuz bize ulaştıktan sonra ekibimiz tarafından bir inceleme yapılır. Başvurunuzun kabul edilmesi durumunda forma yazdığınız e-posta adresine bir şifre belirleme bağlantısı gönderilecektir. Bu bağlantıyı kullanarak oluşturacağınız yeni şifrenizle estra nokta altınpuan nokta com nokta tr adresindeki giriş ekranımızdan sisteme ilk girişinizi yapabilirsiniz. Artık Altınpuan Dijital Gıda Bankacılığı Tedarik Sistemi'nin bir paydaşısınız. Hoş geldiniz. İlerleyen videolarımızı izleyerek yaklaşık bir saat içinde işletmenizi yedi yirmi dört satış yapar hale getirebilir ve dünyanın dört bir yanından yepyeni müşteriler edinebilirsiniz.